Herkese merhaba. Biz Likya yolunu yürümek için Fethiye Ölüdeniz'e geldik. Yanımda Zeynep var. İlk parkuru yürümeye başladık. Yolun başlangıcında manzaralarımız bu şekilde. Burayı çok merak ediyordum. Bayağıdır da yürümek istiyordum. Anca nasip oldu. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Rotayı anlatacağım size ileride. Görüşmek üzere. Yine yol üzerinde efsane bir manzara. Buralarda kamp yapmışlar daha önce. Benim haritamda da kamp alanı olarak görünüyor. Şu an yukarı doğru tırmanıyoruz. Manzaralar bu şekilde. Efsane değil mi ya? Zeynep'le iki adım atıyoruz ve tepkisi.
Yeter.
<laughs> Manzara yine güzel. İki adım attıkça durup durup bakıyoruz ya. Yürüdük, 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 yürüdük ve manzaraya geldik. Tospi'ye bakın. Biraz önce yanımdaydı. <laughs> Ne kadar hızlı. Kaplumbağaların yavaş olduklarına inanmıyorum. Şöyle manzaramız. Çok güzel değil mi? Görmemişim bir likyası olmuş. Çekmiş çekmiş durmuş. O benim. Ot yiyor baksana. Korkunca kafayı içine soktu hemen. Evine kaçtı. Nem nem nem.
O kabuk nasıl oluşuyor ya?
Rabbim, Rabbim neler yaratıyor. Evet. Yırmağa gitme kısmımız geldi. Buradan devam ediyoruz. Herkese tekrar merhaba. Şu an Ölüdeniz'i tamamen görüyoruz. Asıl Likya'nın olduğu rotaya girdik. Yani eski yola. Şu yukarılardan şöyle yukarı tırmanarak devam edeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Biz şimdi biraz dinleniyoruz. Çok yorulduk. Güneş birden bastırdı. Bunu beklemiyorduk açıkçası. İlk uzun molamızı <laughs> verdik. Çantalarımızı indirerek. Bakalım ileride neler var. Saat şu an dört. Bizim pestilimiz çıktı gibi. Çünkü ekipmanlarımız var, çantalarımız o kadar ağır ki. Anlatamam. Yamulduk bildiğiniz. Ama manzara efsane. Çok güzel görünüyor.
Herkese merhaba tekrardan. Biz yukarı çıktık. Hemen Babadağ'ın altındayız. Şöyle göstereyim. Şu paraşütlerin olduğu yer. Buradan ya Kirme'ye doğru ilerleyeceğiz ya da burada dinleneceğiz. Çünkü biz bayağı yorgunuz. Yorgun halde çıktık yola. Çantalarımız ağır olduğu için bizi bayağı zorladı. Güzelce dinlenip burada sabah erkenden de çıkabiliriz. Ya da Kirme'ye gidip oradan da sabah erkenden çıkabiliriz. Bakalım duruma göre paylaşacağım sizinle. Şu uçta kaldı kamp yeri. Biz köyün içine doğru gidiyoruz. Burada ne su var ne insan var. Nasıl bir köy ben anlamadım. Çeşmelerin hiçbiri akmıyor. Kuyular kapalı. İleride bir kafe varmış. Oraya doğru ilerliyoruz. Artık susuzluktan bayılabiliriz. <laughs> O derece. Umarız umduğumuz gibi olur. Şurada çok tatlıymış yalnız. Ama su olmaması üzdü. Kafeye doğru ilerliyoruz. Babadağ'ın hemen altı. Manzara efsane değil mi ama ya? Dağlar çok güzel sıralanmış. Biz yürümeye devam. Bahtsız bedeviler. Bu kadar yolu yürü yürü. Tek su burada var. Çeşme. Şuradan tabelaları da görebilirsiniz. Biz Kirme yönünden devam edeceğiz. Kirme'den önceki köyün ismi Kozağaç'mış. Sonunda öğrendim. Halis'in yeri diye bir yer var. Buraya geldik. Öyle bir şeyler atıştıracağız. Ama sadece atıştıracağız. Akşam yemeklerimizi azaltmak için kendi yemeklerimizi de yiyeceğiz. Su aldık. Günaydın. Biz mescidin önüne, caminin önüne çadır atmıştık. Şimdi bahçesinde kahvaltı yapıyoruz Zeynep'le birlikte. <laughs> Burada kahve suyumuz kaynıyor. Bir şeyler atıştıracağız. Biraz dinlenip devam edeceğiz.